Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bir önceki videomuzda söylediğim gibi bu videomuzun konusu kısa motivasyon yazıları olacak. ESC programından yeni haberdar olduysanız ya da yardıma ihtiyacınız varsa kanalımı incelediğinizde ihtiyacınız olan soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Yeni eklenecek videolardan da haberdar olmak için abone olmayı unutmayalım. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Çünkü yeni bilgiler çıktıkça ben de onlarla ilgili yeni videoları hazırlıyorum. Öncelikle kısa motivasyon yazısının normal motivasyon mektubundan farklı bir şey olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum. Bunu daha önceki birkaç videomda da söylemiştim. O yüzden burada da tekrar özet geçeceğim. Youth Portal'da projelere başvurduktan sonra o Apply butonuna tıklıyoruz. Artık o Apply, bunu <laughs> yanlış söylüyorum ama yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Apply butonuna bastıktan sonra karşımıza çıkan bir bölüm oluyor. Oraya en az 500 karakter, en fazla 1000 karakterle sınırlı olmak koşuluyla neden o projeye başvuruyorsunuz, neden ESC yapmak istiyorsunuz, onu yazmanız lazım. İşte bu bölüm kısa motivasyon yazısı oluyor. Daha uzun ya da daha kısa yazmak isterseniz maalesef sistem buna müsaade etmiyor. Önceden bu istenmiyordu. Yani bir projeyi görüp beğendiğinizde apply butonuna bastığınızda olay bitiyordu. Daha sonra bazı projelerde bu karşımıza çıkmaya başlamıştı. Artık ben ne zaman bir projeyi incelesem hiç sekmede hep bu karşıma çıktı. Sanırım artık bu düzenli olarak her başvuru aşamasında istenen bir koşul haline geldi. Kısa motivasyon yazısını yazdıktan sonra artık başvuru işleminiz tamamlanıyor. Hatta sonrasında belki size bir e-posta gönderilebilir. Bu başvurunuzun karşı tarafa ulaştığına dair bir e-posta. Bundan sonraki aşamada eğer sizinle iletişime geçerlerse e-posta olabilir, WhatsApp'la bir sesli arama olabilir. Bunu normalde söylemiyordum ama son zamanlarda gönüllü adaylarından çok duymaya başladım. Artık bu da demek ki yavaş yavaş olmaya başlıyor. O yüzden WhatsApp'tan aramalarda olabilir. Eğer tabii ki telefon numaranızı Youth Portal'a eklediyseniz. Size hangi şekilde geri dönüş sağlarlarsa işte o zaman motivasyon mektubu yazmanız gerekebilir. Bu gerekmeyebilir çünkü bazı projelerde size bir form gönderirler ve o formlardaki sorular zaten sizden istedikleri cevapları almaya yetiyor. Onların sizi tanıması için yeterli oluyor. Bu tip durumlarda genelde motivasyon mektubu istemiyorlar ya da direkt görüntülü bir görüşmeye de geçebilirler. Bu artık onların kendi stratejilerine kalmış. Bu arada bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bazı projelerde Apply butonuna basıp, bu Apply'a takılacağım ben artık. Apply butonuna basıp ardından kısa motivasyon yazısını tamamladıktan sonra, gönderdikten sonra işiniz bitmiyor. Belki size hiçbir daha geri dönüş yapmayabilirler. Neden? Çünkü o başvurduğunuz projenin açıklama metninin bir yerinde size zaten şu yazılmış olabilir.
Şu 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 e-posta adresine ya da şu linke tıklayarak istediğimiz bilgileri bize gönderin diyebilirler. Bunu yapsanız dahi apply butonuna basmanız gerektiğini ve o yazıyı yazmanız gerektiğini size tekrar hatırlatmak istiyorum. O başvuruyu yaptıktan sonra eğer ki onların o istedikleri her neyse bunu yapmıyorsanız o zaman da geri dönüş almayabilirsiniz. Daha önce söylemediğim bir şey söyleyeceğim. Kendi yaptığım bir şeydi bu. Ben genelde başvuru yaptığım tüm projelerde o başvuru penceresinin ekran görüntüsünü alırdım. Bunun da sebebi şu. Çünkü her zaman bana gelen dönüşlerde hatırlayamayabiliyordum. Acaba bu cevap hangi projeden geldi diye. O zaman ben o ekran görüntüsü aldığım bölüme baktığımda hangi projeye başvurmuş ve hangisinden gelmiş, o zaman bunu hatırlayabiliyordum. Size de böyle bir şey tavsiye ederim eğer kafanız karışıyorsa. Başvuruların İngilizce olması gerektiğinde tekrar hatırlatıyorum. Eğer ki o sayfada bizimle İngilizce değil de başka bir dilde iletişime geçin derlerse o zaman onların istediği dilin kullanılması gerektiğini de hatırlatmak istiyorum. Şimdi portala bir tekrardan dönüş yapalım ESC sayfasına ve oradan projelere bakalım. Hoşumuza giden projelere bir başvuruda bulunalım ve kısa motivasyon yazıları yazalım. Bakalım nasıl oluyormuş, nasıl bitiyormuş, bu kısa motivasyon yazısı neymiş bizi böyle sürekli sorgulatan, hep birlikte inceleyelim. Nasıl salladım mı? <laughs> Tamam, böyle olsun. Evet, şimdi çok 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 güzel bir şey oldu. Hani buruk bir durum ama size göstermek açısından çok güzel bir şey oldu. Dün videoyu çektim ve bugün motivasyon yazılarını hazırlamak için bilgisayarı açtım. Dün zaten çalışmasını yapmıştım. Çekimi bugün olacaktı. Ve dün başvuru kriterlerine uygun olduğum bir proje için bugün bir hata aldım. Ve sizinle de o hatayı şimdi paylaşacağım. Böyle durumları siz de yaşayabilirsiniz. Bana bununla ilgili de sorular geliyor. Ne demek diye mesela. Hani ne demek sorusu bana çok çok fazla geliyor. Hep de şunu söylüyorum. Diliniz yeterli değilse sormadan önce çok anlamsız bir şeyle karşılaşmadığınız müddetçe Google çeviriye ben güveniyorum. Ve şimdi buradaki yazının da bir ne demek olduğunu göstereyim size. Bakın hiçbir şey yapmadım. Google çeviri kullandım. Ve diyor ki uygun kriterlerinin bıdık bıdık karşılanmamış ikamet ettiği ülke. Bitti. Yani daha önceden Türkiye bu proje için uygunken, yani dün daha uygunken bugün uygun değil diyor. Şimdi bunun birkaç sebebi olabilir ama bana göre olan en mantıklı sebebi size söyleyeceğim.
Muhtemelen birden fazla gönüllü alıyorlar ve Türk gönüllü bulmuşlardır ve bir başka Türk gönüllüye de ihtiyaç duymadıkları için o hani uluslararası etkileşimi sağlamak açısından artık başka bir Türk'ün başvuruda bulunmasını istememiş olabilirler. Aklıma en hani uygun gelen sebep bu diye düşünüyorum. Siz de böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. O yüzden uygun bulduğunuz, kendinize uygun bulduğunuz bir projeyle karşılaşırsanız lütfen beklemeyin. Başvurunuzu yapın. Şimdi ben dün bununla ilgili bir motivasyon yazısı hazırlamıştım. Tabii ki de <laughs> emeğimi yok etmeyeceğim. O yüzden bu proje için nasıl bir motivasyon yazısı hazırladım? Size çok kısa anlatayım. Yani projede şunu da yapalım mesela. Türkçe'ye çevir. Mesela hani ne olduğunu bilmiyoruz ya. Biz burada Türkçe'yi seçmemize rağmen Türkçe çıkmıyor. Evet ama yeterli değilse dilimiz çevirelim. Yani burada çok böyle anlaşılması güç bir şey olursa o zaman belki çekinebilirsiniz ya da genel hatlarıyla size uyuyorsa apply butonuna basabilirsiniz. Bunda hiçbir zarar ziyan yok. Etkinlik açıklamasında işte anlatmayacağım. Görmek isteyenler burada durdurup okuyabilirler. Ben okumanızı tavsiye ediyorum. Neye dayanarak ne motivasyon yazısı yazmışım. Bunu eğer ki durdurup bakarsanız, buna göre yorumlarsanız sizin için, siz kendi motivasyon yazınızı hazırlarken size çok daha faydalı olacaktır. Buradaki yazıya baktım. Hayalimdeki başvuran kişi için uygun oldu ve devamına baktım. Uygundu, uygundu ve sonra katılımcı profili en önemlilerinden bir tanesi. Buraya baktım. Evet, burası da beni cezbetti. Peki ben kaç yaşında biri olarak ve ne pozisyonda biri olarak bu motivasyon yazısını yazdım. Kısa motivasyon yazısını. Buraya geçelim. Evet, yani yaptığım girişler benim genelde samimi oluyor. Ben böyle tercih ediyorum. Benim çünkü yapım bu. Gönüllü olarak gideceksem samimi bir ortam istiyorum. Sıcakkanlı bir ortam istiyorum. Zaten buna karşılık veremeyecek bir yerse orada da sıkıntı yaşayacağım anlamına gelir. O yüzden ben kendim gibi giriş yapıyorum ki bana uygun insanlarla etkileşim haline geçeyim. Türkiye'den bıdı bıdı ailesine kucak dolusu sevgiler demişim ve 20 yaşında olduğumu söylemişim. Üniversitede hangi bölümü seçeceğime karar verememiş bir genç olarak, yani üniversite mezunu olmayan gençler için yapıyorum bunu. Çünkü hep diyorlar hiçbir işte birikimim yok. Yani CV'mi dolduracak bir şeyim yok. Yaptığım çalışma yok. Daha gencim, nasıl yapacağım? Zaten genç olduğunuz için, daha yeni 18 yaşını tamamlamış birisi olduğunuz için sizden bunu beklemezler. Hani kendinizi karşı tarafa koyun. Onlar da sizin yerine kendinizi koyacaklardır. Üniversitede okumadığınızı düşünelim. Sonuç olarak kendimi dijital alanda mutlu hissettiğimi keşfettim diyor farklı kurslara katılmış kişi olarak Deniz. Ve web tasarımının yanı sıra uygulama geliştirme eğitimi de aldım. Hatta 2 tane web sayfasının kurulmasında yer aldım. Eğer ilgilenirseniz çalışmalarımı Çalışmalarımın yer aldığı PDF'i sizinle paylaşmaktan mutluluk duyarım diyor. Yani bunlar daha başlangıç. Eğer ki benimle görüşmek isterseniz size daha dolu bir motivasyon mektubu ve yaptığım çalışmayı, portfolyomu göstermekten mutluluk duyarım diyor. İşte bunlar sizinle iletişime geçmeleri için hep böyle küçük küçük tatlı dokunuşlar. Sonra demişim ki ESC amacımı söylemişim. ESC yapmaktaki amacım üniversiteye başlamadan önce kendimi geliştirebileceğim, yeni arkadaşlıklar edineceğim, kültürler arası etkileşimin bir parçası olmak. Sizin projenizde bana işte aradığım proje bu Deniz dedirtti. Yani yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Bu sizin tarzınıza kalmış bir şey. Bunu yazarken ben böyle birisi olmayı hayal ettim ve bunu da yazdım. Yani ben olsam karşıdaki vay be derim ya, 20 yaşındaki gence bak ne güzel, ne hissetmiş. Herkes üniversiteye ya da sonrasında, pardon, herkes üniversitede ya da sonrasında yapmak ister ama bizi heyecanlandıran bir şeye sahipsek neden bekleyelim? Çok güzel. Yani burada verdiğimiz mesaj, heyecanlandığımız bir şey için niye bekleyelim? Neden üniversite okuyor ya da okumuş olalım? Yani 20 yaşındaki birisi bana böyle bir şey yazsa kendinden emin derim. Çok hoşuma gider. Çok mutlu olurum. Umarım projeniz için duyduğum heyecanı bu sınırlı alanda size biraz belirtebilmişimdir. Görüşmek dileğiyle sevgiler. Bence gayet tatlı. 52 tane karakter kalmış. Hepsini doldurmaya gerek yok. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara da bu yazdığım kısa motivasyon yazıları hakkında ne düşündüğünüzü de yazarsanız çok mutlu olurum. Ve geçelim diğer bulduğum projeye. Bu arada bunlar dün bulduğum projeler. Siz belki bir gün ya da iki gün sonrasında bu videoyu izleyeceksiniz. O yüzden bu projeleri hala aktif olabilir. Az önceki olmayacak, onu biliyoruz. Bakalım bu proje hala geçerli, hala uygun. İlgilenirseniz de bu projeyi de bir yandan <laughs> tanıtmış oluyorum. Ve şunu da söyleyeceğim. Bu projelere bakarken gerçekten sizin için uygun olan projeye başvurun, tamam mı? Hani bu orada mutlu olabilmeniz için, oraya bir şeyler katabilmeniz için, sizin orada yaptığınız bir şeyde heyecanlanabilmeniz için, geleceğinize yön verebilmesi için çok önemli. Mutlu olacağınızı düşünmeden sadece gitmiş olmak için gitmek bana göre hiç anlamlı değil ve gerçekten buna gönül verip bu heyecanı taşıyan insanların da önüne set koymanın hiçbir manası yok. Mesela işte buranın neresi olduğuna bakın. Belki proje çok güzel ama kalacağınız yer sizin için uygun değil. Olabilir. Yani bunlara da bakın. Bunlar da çok önemli. Yine çeviri kullanıyorum.
Türkçe'ye çeviriyorum. Canım teknolojiyi tabii ki de sonuna kadar kullanacağız. Burada etkinlik açıklamasında neler yapıldığından bahsetmiş. Hatta daha gönüllü olan, daha deneyimli olan ESC gönüllüsüne yardımcı olacaksınız. Daha gönüllü olan. Burada durumunuz nasıl? Nasıl yolculuk yapacaksınız? Ne kadar para alacaksınız? Mesela bunları belirtmiş. Bir önceki projede dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama bunu belirtmemiş. Şimdi bu sorunun cevabı o projede yok diye başvurmaktan vaz mı geçelim? Hayır. Dur bakalım, belki sizi seçmeyecekler bile, hiçbir geri dönüş olmayacak. O yüzden başvurun. Sizinle temasa geçerlerse ve baktığınız işler iyiye gidiyor, o zaman şey yapabilirsiniz. Bu soruyu sorabilirsiniz. Aklınıza yatmazsa tabii ki vazgeçersiniz. Bu arada kameraya bu sefer bakamıyorum çünkü ilk defa ön kameradan bir kayıt yapıyorum. <laughs> Kendime daha çok bakıyorum nasıl gözüküyorum diye. Etkinlik sırasında eğitim demiş ve sonra yine katılımcı profiline geçmiş. Katılımcı profilinde de bakın burada Türkçe diyor. <laughs> Bunları mesela arada emin olmak için İngilizce çevirin. Yani bir projede çok ender rastlanacak bir şey. Türkçe minimum A2 seviyesinde olması lazım diye. Orijinale çevirelim. O İngilizce için geçerliymiş. <laughs> İngilizceyi Türkçe'ye döndürmüş. Hani böyle durumlarda da tabii ki de teyit alabiliyorsanız alın. Hep diyorum. Evet, buraları da okuduktan sonra şimdi bu projeye de uygulamak diyor mesela. Apply, uygulamak. Olabilir, önemli değil yani. Basalım ve gidelim. Evet, yine buraya geldik. Mesela bu proje içinde farklı bir karaktere bürünmeye çalıştım. İşte kocaman selamlar dedim. Ben Deniz Bengitöz, 23 yaşındayım ve veterinerlik bölümü son sınıf öğrencisiyim. Üniversiteden mezun olduktan sonra bu alanda kendimi geliştirmek için araştırmalar yapıyordum. ESC programını keşfetmem bana ne kadar heyecan verdiyse sizin projenizi görmek o kadar heyecan verdim. Biraz devrik olmuş ama artık siz bunları daha dikkat edersiniz. Web sitenizi inceledim ve özellikle kuşlar alanında gösterdiğiniz özveri beni çok etkiledi. Egzotik kuşlardı bunlar. Onu yazmayı unutmuşum buraya. Üniversite bitirme çalışmam tamamen egzotik kuşlar üzerineydi. Yani ben gerçekten bu arada web sitelerine girdim ve inceledim. Bu konuda size faydalı olacağım ve aynı zamanda sizden değerli bilgiler edineceğime eminim. Faydalı olacağıma ne kadar gecenin bir yarısı yaptığım belli değil mi? Ne kadar gecenin bir yarısı <laughs> yazısı bunlar. Bu arada diğer hayvanlarla da ilgilenmekten ve sahada çalışıp tecrübe sahibi olmaktan elbette mutluluk duyarım. Buradaki dağda birleşik. Kesin dikkat edenler olur. Ben de bunlara çok dikkat ediyorum. <laughs> Gördükçe düzelteyim.
Yani gerçekten burada neyi gösteriyorum? Bu projeye öyle gelişigüzel başvuruda bulunmuyorum. Web sitelerini incelemişim. Sadece onların yazılarını değil, web sitelerini de inceleyip ona göre bu kısa motivasyon yazısını yazdım. Her yerinden belli. Bu da nokta atışı bir belli durum olacak. Ayrıca ESC bölümündeki yazınızda hiç Türk gönüllüye rastlamadım. İlk olmak beni ayrıca mutlu edecektir. Çünkü baktım oradaki gönüllü sayfalarında, web sitelerinde hiçbir Türk yoktu. Umarım benimle ilgilenirsiniz ve bana kendimi daha iyi tanıtacağım detaylı bir motivasyon mektubu iletme fırsatı verirsiniz. Sevgilerimle Deniz Bengitöz. Yani umarım demek istediğim anlaşılmıştır bu motivasyon yazılarında. Çok böyle kendinizi kasmamanız lazım. Zaten sizin için böyle uygun olduğunu düşündüğünüz bir projeye de kısa bir motivasyon yazısı yazmak çok zor değil. Bir önceki videomda oluşturduğunuz motivasyon mektubundaki taslaktan yola çıkarak bir şeyler yapabilirsiniz demiştim. Hani oradaki başı sonu kaldırıp nokta atışı bu projeye ne verebilirsiniz? Onu direkt yazabilirsiniz demiştim. Burada mesela hiç öyle bir şey yapmadım. Gerek yok çünkü. Belki de bu projeye özel motivasyon mektubunu daha detaylı yazmanız için onlardan bir geri dönüş bekleyeceksiniz. O yüzden mesela burada belli kalıp ne olabilir? İşte Türkiye'den bıdı bıdıya kocaman selamlar ya da sevgiler. Kendinizi çok kısa tanıtabileceğiniz bir bölüm. Sonra o proje için neden heyecanlandığınızı, neden o projeye başvurduğunuz bir şeyi yazmanız yeterli olacaktır. Ve en sonunda da işte güzel, tatlı, şirin dilek ve temennilerinizle olayı bitirebilirsiniz. Bunlar inanın yeterli. Olay burada şu. Onlar için bir merak uyandırabilmek ve onların sizden bir motivasyon mektubu istemesini sağlamak. Bunu yapabiliyorsanız zaten mesele bitmiştir. Bazen ne kadar başarılı olursak olalım, bunu hep söylüyorum. İşin şans faktörü de var diyorum. Ben buna inanıyorum. Olmayabilir ama lütfen canımızı sıkmayalım. Moralimiz, motivasyonumuz asla düşmesin. Bugün olmaz, yarın olur. Öteki gün olursa belki sizin için daha iyisi odur. O yüzden daha sonra olur. Fırsat buldukça projelere başvurun. Bu arada burada anlaşılabilir olması için hep Türkçe kullandım. Ama tabii ki yazımız her zaman İngilizce olacak. Eğer ki proje sayfasında sizden özel olarak farklı bir dil istediyse o zaman onu yapmalısınız. Ama istemediyse İngilizce yazıyoruz. Çünkü Türkçe yazarsanız karşıdaki anlamayacak bunu %90. O yüzden yazılarımız İngilizce olmalı.
İngilizceniz eğer yeterliyse çok şatafatlı, şaşalı cümleler kullanmamanızı tavsiye ederim. İşte deyimler, atasözleri vesaire böyle şeyler olmasın. Mesela burada işte Türkiye'den kocaman sevgiler, kucak dolusu selamlar diyoruz ya. Bunların kalıpları muhakkak İngilizce'de de vardır. Google çeviriyle bunu yapmaya kalktığınızda biraz işler karışabilir, yanlış çeviriler ortaya çıkabilir. O yüzden daha net cümleler seçin. Bu kalıplara ulaşabileceğiniz muhakkak siteler vardır. Google'a biraz yazarsınız bunları, zaten ortaya çıkar. Ve bu kadar. Bana göre iki tane projeden iki tane kısa motivasyon yazısı yeterlidir diye düşünüyorum. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Umarım hoşunuza gider. Evet, birkaç projeye başvuruda bulunduk. Yazımızı yazdık. Tabii ki göndermedik. Neden? Çünkü ben o projelere <laughs> başvurmayacağım. Benim için artık o serüven kapandı. Ama size yardımcı olmaya elbette bu konuda devam edeceğim. Ve bu videonun sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana da motivasyon sağlamayı ihmal etmeyin diyorum. Haberdar olduğum projeleri ve yeni videoların duyurusunu da Instagram üzerinden yapıyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Dilerseniz oradan da beni takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Her soruyu okuyup cevaplıyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.